Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün e, bitci ile ilgili e, aklıma takılan soruları, aynı zamanda sizin de birçoğunuzun da şikayette bulunduğu konuları yine dile getirmek amacıyla sizlerle birlikteyim. E, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beni kanalımı sürekli takip eden insanlar benim Türk borsaları hakkında ne kadar olumlu düşündüğümü, keşke Türk borsaları olsa da onlarla çok iyi olsalar, hep onlarla çalışsak, hatta onların ücretsiz bir şekilde reklamlarını yaparım dediğimi hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla bana videonun altında gelip e, milliyetçilikle dem vurmayın arkadaşlar. Ben de milliyetçiyim en az sizin kadar. Dolayısıyla Türk borsalarının da gayet iyi olmasını istiyorum. Ama işin bir matematiği var. E, işin bir problemsel boyutları var. Dolayısıyla e, bunu kimse dile getirmiyor olsa da ben bunu e, bugüne kadar F T X'de olsa, T R Binance'de olsa her zaman dile getirdim ve bitci ile de ilgili dile getireceğim. Bundan sonra da arkadaşlar ister global ister Türk borsası olsun, yaşadığınız sıkıntıları en azından e, birileri duysun diye, birileri bunu en azından düzelsin diye bahsetmeye devam ediyorum. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar bitci ile ilgili Twitter'da da yazdım. Son günlerde yaşanan birçok problem bu. Bu problemlerin başında E, hesaba paranın geçmemesi, yani Bitci'ye havale yapıyorsunuz, hesabınıza yansın. E, kimlik onayı sayfasında özellikle e, böyle yüklü yatırımlar olanlar bunu bildirdi. E, kimlik onayı sayfasında belgelerin yüklenip kimlik onayına bile gönderilmemesi sorunu var. Ki Twitter'da da bunu bulursunuz. Birçok arkadaş bunu söylemiş. E, üçüncüsü, kimlik onayına gönderilen hesapların kimlik onaylarının yapılmaması ya da geç yapılması var. Dördüncüsü, çekilen paraların hesaba yatırılmaması, hesaba geç gelmesi. Bunun yanında da şunu da canı gönülden söyleyebilirim. Bunun yanında da evet, bazı arkadaşlarımız para çekebiliyor. Bazıları ama. Ee, sonuç olarak e, yaşamadığınız bir şeyi başkaları da yaşamayacak anlamına gelmiyor. Dolayısıyla herkesi kendiniz gibi düşünmenizi tavsiye ederim. En azından ben o şekilde düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Bu kadar çok kişi şikayet ediyorsa burada bir problem vardır. Ee, ve benim istediğim yetkililerden bu problem hakkında en azından sorularımızı cevaplaması. Şimdi bununla ilgili şöyle e, değişik bilgiler vereceğim size. Bitci ile ilgili problemler e, başladıktan sonra ben de bunu araştırmaya koyuldum. E, şimdi mevzu bahis bir video var biliyorsunuz. Yaklaşık üç gün önce çekilmiş bitci ile alakalı bir video var. Ve Bitci'nin e, Bodrum'daki var olan merkezlerinde e, bulunduğu özellikle vurgulanıyor ve oradaki insanların harıl harıl çalıştığı vurgulanıyor. E, şimdi biz de dedik ki o zaman biz dedik bu Bitci'nin Bodrum'daki yerine gidelim dedik. Bu arada ilgili videonun çekildiği yerin orası olduğunu da teyit ettik arkadaşlar. Yani gerçekten video oranın bahçesinde çekilmiş. Ee, biz ekipten bir arkadaşımız e, Bodrum'da olduğu için e, Bitci'nin merkezine gitti. İlk önce kapıdaki güvenlikler diyor ki e, müsait değiller diyor. Sonrasında Kripto Kurdu kanalından geldiğini söyleyince arıyorlar aşağıyı. E, tabii buyurun diyorlar. Arkadaşımız içeri giriyor. Arkadaşlar e, aynen aktarılan şu, devamı da var bu arada. Bodrum'daki Bitci'nin genel merkezi olarak gösterilen yer en azından arkadaşımızın gördüğü kadar herhangi bir e, çalışma ortamına sahip değil. Yani orada Bitci'nin bir personeli öncelikle çalışmıyor. Videoda bahsedildiği gibi orada harıl harıl çalışan bir şey yok ki ben o zaman şöyle düşünmüştüm zaten. Eğer burada harıl harıl çalışıyorsa e, insanlar da sıkıntı yaşıyor. Bu bir şekilde video haline dönüştürülebilir diye düşündüm. Neyse arkadaşımız telefondan beni aradı. Ee, oradaki yetkili kişiyle bir yandan konuşuyor. Ben de duyuyorum sesini. Ee, ben dedim ki o kişiye telefonu verebilir misiniz dedim. Ee, verdi. Ee, telefonda kendisiyle konuştum. İsmini vesaire hakikaten bilmiyorum. Bilseydim şu anda da söylerdim bu arada. Ee, merhaba beyefendi dedim. Merhaba dedim. Ee, dedim biz biriyle görüşmek istiyoruz. Hatta ben bizzat da geleceğim oraya dedim. Ee, dedi ki burada dedi e, yetkili yönetici şu an yok dedi. Ben de aynen şunu sordum kendime. Defalarca bu arada. iki ya da üç defa sordum. Peki size şunu soracağım dedim. İnsanların bugünlerde çok fazla şikayeti var. Ee, bu konuda size şunu soruyorum. Peki dedim orada şu an bulunduğunuz yerde Bitci'nin genel merkezi olarak adlandırılan yerde herhangi bir canlı yardım personeli, herhangi bir teknik personel, herhangi bir yazılımcı, herhangi bir muhasebe, yani kısaca herhangi bir bitci çalışanı var mı dedim. Cevap aynen şöyle arkadaşlar. Hayır yok. Burada herhangi bir bitci çalışanı yok dendi. Şimdi bu onların bize aktardığı, bizzat aktardığı, söyledi. Ben bunu telefonla bizzat iki kere, üç kere sordum ve bu teyiti aldım. Ben de bunun üzerine şunu sordum. Ee, peki biz bu çalışanları nerede bulabiliriz? Ee, dediler ki İstanbul'da bulabiliriz. Şimdi İstanbul'da, peki dedim ki sizden bir şey rica edeyim o zaman. İstanbul'daki ofis varsa eğer e, arkadaşlara e, adresini, arkadaşa adresini yazar mısınız? Ben de şu an bunu, bunun üzerine bu arada arkadaşın o söylemi üzerine İstanbul'a geldim. E, bunu araştırmak için. Bodrum bana biraz uzak çünkü arkadaşlar. E, İstanbul'a geldim. Biz de bir araştırmaya koyulduk. İstanbul'da da bu arada o konuştuğumuz kişi bu adresi bilmediğini söyledi.
Biz de şimdi bir araştırmaya koyulduk. Ee, İstanbul'da da böyle bir ofisin varlığını teyit edemedik. Bakın bunlar hep ortada bir soru. Ee, bu sorularımızı cevaplarlarsa eğer zaten birçok kişinin aklındaki soru işaretleri kalkacaktır. Yani biz böyle neden biz böyle demiyoruz? Niye bunları açıklamıyorsunuz diyoruz. Yani bunları insanların bilmesi, şeffaf bir şekilde öğrenmesi şart. Ee, ben böyle olduğunu düşünüyorum en azından. Ki o videoda e, şu vurgu yapılmıştı. Biz buradayız ve buradaki insanlar harıl harıl çalışıyor denmişti oysa ki. Ee, biz gittiğimizde e, neden biz bırakın harıl harıl çalışan hiç kimseyi bulamadık. İlk önce bu soru. Ha, bu soruya şöyle cevap verebilirler bakın ben onu söyleyeyim size. E, sizle görüşmek istemediler gibi bir soruya cevap verebilirler. E, ama bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Şu açıdan düşünmüyorum. Kusura bakmayın bu arada. E, şu açıdan düşünmüyorum. E, sonuçta e, bir YouTube kanalından gelinmiş. En azından birkaç sorumuzu cevaplayacak. Gerçekten orada birisi olsaydı cevaplayacak birilerini bulabilirdik diye düşünüyorum. Şimdi ikinci kısma geleceğim. Bakın bunlar merak ettiğim sorular. Israrla söylüyorum. Bu sorular cevaplanırsa ben de içim rahat eder. Bir ikincisi, e, ilgili videoda ve başka videolarda da yakın zamanda çekilmiş videolarda da şunu teyit ettim. Bitci'nin piyasada dolaşan on yedi milyar tane arzı var. Bunu kendi C E O'ları söylüyor. Yani diyor ki bunun tamamı piyasada, on yedi milyarın tamamı piyasada e, ve bunlar yatırımcılarda diyor. Yani şunu da ısrarla sor- soruyor çünkü insanlar. Birkaç kişi sormuş bunu. E, videoları var dediğim gibi. En son o bahsettiğim video ve iki Nisan'da çekilmiş kendi bloglarında yayınlamışlar, yayınladıkları bir video daha var. Bunu şunu, şunu söylüyor açıkçası. Diyor ki Bitci'den diyor on yedi milyar tane var. Bu ve bu tamamen yatırımcıların elinde. Şimdi arkadaşlar e, bu işin bir matematiği var. Şimdi on yedi milyar tane dolaşımda olan bir token dün on sentte. Burada piyasa değeri olarak bakın CoinMarketCap'a girdiğinizde piyasa değeri dediğimiz şey piyasa değeri eşittir güncel fiyat çarpı dolaşımdaki arzdır. on yedi milyar tane dolaşımdaki arz olan ve C E O'nun da açık bir şekilde söylediği gibi piyasada dolanan ve yatırımcıların elinde olan bir coin'in on sentteki fiyatı tam bir nokta yedi milyar dolar yapar. Küçümsediğim için söylemiyorum arkadaşlar. Bugün bir nokta yedi milyar dolar piyasa değeri olan bir coin, CoinMarketCap'ta yani dünyada ortalama altmış sekizinci sırada olması gereken bir coin. Arkadaşlar bu bana inandırıcı gelmiyor. Ee, on yedi milyar dolaşımda var. on sent bir nokta yedi milyar piyasa değeri yapar arkadaşlar. Bakın ben de Türk borsalarının iyi olmasını istiyorum. Ee, ben de Türk borsalarını çıkardığı kripto paraların iyi olmasını istiyorum. Ben de her şeyin güzel olmasını istiyorum.
Bununla ilgili bir düşmanlığımın olduğunu zaten kimse söyleyemez. Ama e, burada da bir matematik var arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. E, Bitci'nin geçmişi ne? Bitci hangi borsalarda listeli? Hangi global borsalarda listeli? Bitci'ye bir nokta yedi milyar piyasa değeri yapılacak. bir nokta yedi milyar arkadaşlar piyasa değeri oluşturup şu anki değeriyle CoinMarketCap'ta altmış yedi altmış sekizinci sırada e, getirecek ne yaptı Bitci? Bakın evet bir şeyler yaptı ama bunu bir kıyas etmeniz gerekiyor. Karşılaştırmanız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili de şöyle söylemler var. Ee, işte Bitci e, on lira olacak, yirmi lira olacak. Ya tamam olsun. Bununla ilgili bir sıkıntısı olan kimse yok. Bitci on lira da olsun, yirmi lira da olsun, otuz lira da olsun. Ama Bitci'de yatmayan paralar, onaylanmayan hesaplar, onaya gönderilmeyen hesaplar, çekilemeyen paralar. Eğer bin kişi bile varsa, beş yüz kişi bile varsa halledilsin. Bununla ilgili kamuoyuna şeffaf bir şekilde açıklama yapılsın. Ofis ortamlarında bir paylaşım yapılsın. Biz bu çalışanları görelim. Çünkü bir çalışan kitlesinin, harıl harıl çalıştığı söylenen bir kitlenin hiçbir yerden cevap vermemesi kadar ilginç bir durum olabilir. Neyse. Ee, bu soruları kendilerine iyi niyetli bir şekilde yöneltmiş olalım arkadaşlar. Bakın iyi niyetli bir şekilde ısrarla yöneltmiş olalım. Ee, dediğim gibi hangi borsa olursa olsun e, gelip bodoslama yorum yapmayın. Önceki videolarımı izleyin. Önceki canlı yayınlarımı izleyin ve düşüncelerimi, hem Türk borsaları hakkında düşüncelerimi, hem yanlış yapan global borsalar hakkında, çalıştığım borsalar hakkında bile söylediklerimi izleyip sonradan yorum yapın. En önemlisi de arkadaşlar, ne benim söylediklerim, ne başkasının söyledikleri, yani ne bu soru işaretleri, ne de çok iyi, süper, harika, uçuyor diyenlerin e, söylediklerine bakmadan hem beni izleyip hem onları izleyin ve ne olursa olsun tüm kripto para araştırmalarında söylediğim gibi arkadaşlar kendi matematiğinizi, kendi hesaplamanızı ve kendi mantığınızı yürütün. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Umarım Bitci bu sorularımıza cevap verir. Görüşmek dileğiyle.